Tatlım.
Bir tane tabağımız var. Bir tane suyumuz var. Pet şişeye koydum. Küp şekerimiz var. Böyle gıda boyasını içine katmak için suyun em, çubuğumuz var. Gıda boyası var. Öğretmenim şimdi küp şekerleri alıyoruz.
Kule şeklinde üst üste koyuyor şu anda. Kaç şekeri şu an üst üste koyuyorsun?
Altı.
altı tane küp şekeri üst üste koyuyoruz.
Suyumuzu açıyoruz.
Ee, bardağı bir kenara koyabilir misin tatlım? Heh, tam görünmesini engelliyor. Teşekkür ederim. Sonra ne yaptık? Suyu
Çalkaladık.
ve
Yavaşça suyu koyuyoruz.
bir miktar su koydu. Şimdi biz neyi gözlemleyeceğiz burada?
Burada e, su e, küp şekerlerden yavaş yavaş e, su çıkıyor.
Yani yavaş yavaş suyu emmeye başlıyor değil mi? Peki emdikten sonra ne oluyor? İyice suyu emdikten sonra şekerler eriyor.
E, yok oluyor. Biz bunu hızlandırabiliyoruz.
Bir saniye. Biraz yaklaştırayım. Siz değil.
Hızlandırması e, deviriyorum. Ondan sonra böyle.